Selamlar, videoma hoş geldiniz. Bugün market turuyla sizlerin karşısındayım. Şimdi markete gidiyorum. Ee, bugün cuma, hafta sonu karantinası var. O yüzden markete gitmem gerekiyordu. Böyle bir alışveriş yapayım falan dedim. Markete gelmişken de beraber sizinle alışveriş yapalım diye düşündüm. Ee, o yüzden şimdi markete geldim. Carrefour'a, büyük markete geldim. Orada sizinle beraber alışveriş yapacağım. Çiçekler oldu. Çok tatlılar. Bende bu tarz bir çiçek vardı. Evet, ihtiyacım olan bir liste çıkarmıştım. Aslında kafamda da oluyor o liste. O listeyi çıkardım ama evde unuttum. Neyse ki dedim, benim de aklımda vardı evde eksik olan şeyler. Ee, özellikle büyük markete geldim ki daha çok ürün çeşitliliği olsun, ee, daha çok güzel şeyler bakalım diye düşündüm. Şu an karşımda devasa cipslerin <laughs> olduğu bir yer, bir stand gördüm ama oraya geçiyoruz. Cips almıyoruz. Bir paket çay alacağım. Ben çok fazla çay içen birisiyim. E, tabii ki de şekersiz içiyorum. Şekersiz içtiğim için de kalorisi olmuyor. O yüzden çayı çok seviyorum ve bir paket çay alacağım. Çayı çok hızlı bitiriyorum. Bir de tabii ki de çayın yanında tomurcuk da almam gerekiyor. Bunu sepete atalım. Sepeti ablam sürdüğü için gayet rahatım. <laughs> O yüzden her şeyi daha çok detaylı bakabiliyorum. Şimdi soda alacağım. Beypazarı'nın e, bu doğal maden suyunu alacağım. Bunu genelde kahvelerle falan e, tüketiyorum. Çok da güzel oluyor. Yani günde bir tane ya da işte yani muhakkak her hafta içerim yani. Çamaşır suyu. <laughs> Çamaşır suyu almama gerek yok. Evet, çamaşır suyu deterjanlar. Sonra karantinası olduğu için dışarı çıkmadığımızdan dolayı tabii ki de sokak hayvanlarımızı unutmuyoruz. Can dostlarımızı. Onlar için de bir mama alacağım. Genelde bazen bunu alıyorum. Kediler için, köpekler için daha farklı çeşitleri oluyordu bunların. Şöyle bakalım. Bunu kedişler çok seviyorlar. <laughs> Lezzetli yediklerini görmüştüm birkaç kere. Ya da aynen bu tarz aldığım, aldıklarım da oluyor. Çikolataların, bisküvilerin olduğu reyona geldim. Tabii ki de bunları almıyoruz. <laughs> Buraları es geçiyorum. Sadece böyle birazcık girin bakayım neler var falan diye baktım. Ama bunları almadan diğer sağlıklı besinlerin olduğu yere gideceğim şimdi. Şimdi e, yürürken bitki çaylarına denk geldim. Ben bitki çaylarını tüketmeyi çok seviyorum. Bitki çaylarından birkaç tane alacağım. Yeşil çayı çok seviyorum. Zaten e, eğer diyetteyseniz de yeşil çayın tüketimi çok güzel oluyor. Ha, bu arada bazen bana bazı şeyler yazılıyor. Çok saçma görüyorum onları. E, sen bu ürünleri tanıtıyorsun, sponsor mu oldun tarzında yazılanlar oluyor. Hiçbir sponsorluk yok burada arkadaşlar. <laughs> Bunu başta söyleyeyim. Hatta bana geçenlerde bir tanesi Starbucks'tan kahve içmiştim. Onu da videoya eklemiştim. Ve bana demişlerdi ki sen onun sponsorluğunu mu yapıyorsun? Yani Starbucks'ın sponsorluğu nasıl olabilir? Olmaz tabii.
Yeşilçay'dan Doğada'nın markasını seviyorum. Bir de burada birazcık aroma falan da katmışlar. O yüzden güzel oluyor. Bunu alacağım. Aynı zamanda bu çayı alacağım. Bunu gece yatmadan önce bitki çayları içmeyi çok seviyorum. Ee, papatya lavanta karışımı, bir de üzerine tarçın eklenmiş. E- efsane bir aroması vardır eminim ki. Mesela tarçını gece yatmadan önce böyle sütlere falan karıştırıp içiyoruz ya, özellikle diyetteysek. Ee, bu da güzel bir çay olacağından eminim. Böyle yatmadan önce insanı huzurlandıran, işte e, keyfini yerine getiren keyif çayı gibi bir şey aslında. Muhakkak öneririm. Bunu da alacağım şimdi. Bir de kefir alacağım. Şu şekilde büyükleri de var ama ben bunu alacağım. Laktozsuz tüketmeyi seviyorum. Çünkü e, laktoz bana birazcık alerji yapıyor, şişkinlik oluyor. Bunu alacağım. Ve benim bölüme geldik. Züberler sağlıklı atıştırmalıklar bölümü. Şöyle uzaktan çekeyim. Koskoca çok tatlı bir bölüm. Ben bu bölümü çok seviyorum. Şimdi burada size aldığım birkaç tane ürünü göstereceğim. Ee, Züber'in bu ürününü çok beğeniyorum. Hem içerisinde e, böyle katkı maddeleri olmuyor. Hem de daha sağlıklı oluyor ve kalorileri de oldukça düşük oluyor. Böyle ara öğünlerde falan tüketmek çok güzel oluyor. Ben bunu e, yedim ve gerçekten tadını da beğendim. E, onun dışında Züber'in çok çeşitleri var mesela burada da. Burada da birkaçını alacağım ve daha önce denemediğim bir ürünü deneyeceğim. Çileği çok severim. En sevdiğim meyvelerden birisidir. Bunu alacağım. Bakalım bunun tadı da güzel mi? Diğerleri gibi onu deneyeceğim. Bunun tadımını yapacağım. De Fellas'ın ürünleri de güzel oluyor. Bunlar da oldukça doğal oluyor içeriği ve kalorileri de az oluyor. Örneğin bu protein bar diyor. İçerisinde zaten nelerin olduğu yazıyor. Bunu daha önce almıştım. Tadını beğenmiştim. Şimdi yine farklı bir tat arıyorum. Onu deneyeceğim. Ha, bunu da denemiştim mesela. Bunu beğenmiştim. Bak bunu alabilirim. Böyle meyveli de oluyor aynı zamanda. Bu güzel. Bunu alabilirim. Fiyatları da dört doksan beş. Genelde zaten öyle oluyor bu ürünlerin. Bir de bu markanın ürünleri var. Şu şekilde probiyotik bar demişler mesela buna. Ee, içerisindeki ürünler de yazıyor. Bunlar da güzel ürünler oluyor. Bunlar e, tüketmiştim daha önce ama şu an iki tane aldım ve bana iki tane yeterli. O yüzden onu almayı tercih etmedim. Önce de geldiğim bir bölüme geldim. <laughs> Yulaflar bölümü. Yani her videomda illa bir yulafı öveceğim. Yulafla ilgili bir şeyler söyleyeceğim. Çünkü yulafı seviyorum ve aynı zamanda çok da güzel ve yararlı bir tahıl olduğunu daha önceki videolarımda söylemiştim. İzlemeden diyete başlama diye bir videom var. Ee, orada yulaftan çok detaylıca bahsetmiştim. Orada da almıştım. Şimdi de şimdi de alacağım çünkü evde yulaf bitmişti. Ben çok sık yulaf tüketen birisiyim. O yüzden yulaf da alacağım. Aldığım yulaflar bunlar. Bunları alıyorum. Bir de aynı zamanda bu yulafın çeşitleri de var. Yer fıstıklı ve hurmalı. Aslında bunu da alabilirim. Daha önce bunu denemedim. Ee, içinde hiçbir şey olmayan yulafı deniyordum. Ama bu yeni çıkmış mı sanırım bilmiyorum. Daha önce ben görmedim. Şöyle gösterelim. Yer fıstıklı ve hurmalı diyor. Ben bunu alabilirim ya. Bu güzel. Hem çeşitlilik de olur aynı zamanda. Şu anda Eti Form'un müslileri de çıkmış. Ben bunu görmedim ya daha önce. Ya da denk mi gelmedim acaba?
Bunu da alabilirim aslında. Böyle müslilere, sütlere karıştırıp sabah kahvaltılarında falan tüketiyorum. Örneğin keten tohumu, yulaf ezmesi, kuru kayısı falan. İçeriği de gayet zenginmiş. Bence bu güzel ürün olabilir. Ben bunu bir denemek için alayım. Fiyatı on altı buçuk. Benim de böyle ürünleri var. Mesela bu bitter çikolatalı. Ben bunu danışanlarıma vermiştim. Hatta bir tane de bundan ben alayım. Böyle çikolata isteğini de bastıran bir ürün. Çünkü içerisinde bitter çikolata var, bir yulaf var. Spordan sonra falan gayet e, güzel bir tercih olabiliyor. Burada diğer e, Etiform'un ürünleri var. İşte keten tohumlu. Ondan sonra farklı yok haşhaşlı, zeytinli falan diye çubuk krakerleri var. Yani aslında ben çok tercih etmiyorum onları. Bazılarının içerisinde palmiye yağı oluyor. Palmiye yağı içeren sağlıklı atıştırmalıkları tercih etmiyorum. Daha önce aldığım bir müsliyi gördüm şimdi burada. Şöyle göstereyim. Bu bir şey söyleyeyim mi? Güzel bir ürün ama içerisinde az koymuşlar. Yani az var. <laughs> Çok istediğim kadar yok yani. Ee, ama mesela tadı çok güzel. Ee, yoğurtlarla, sütlerle tükettiğim oluyor. Hatta ben bunu daha geçenlerde bitirdim. Daha yeni bitirdim. Ama şu Etiform'un e, müslisini merak ediyorum. Onu deneyeceğim. Evet, şimdi peynir alacağım aklıma geldi. Tam çıkarken unutmuştum çünkü. Tam çıkarken aklıma geldi. Ben bu Sütaş'ın süzme peynirini daha çok seviyorum ve bunu alacağım. Ve bana yeterli oluyor. İçinde dört kalıp falan oluyor bunun. Bunu alıyorum. Ediyorum. Sindirim açısından daha rahat oluyor kesinlikle. Ve bunun e, tadı birazcık daha güzel oluyor. <laughs> Daha lezzetli geliyor bana açıkçası. De laktozsuz olduğu için sindirim içinde oldukça tercih ettiğim bir süt oluyor. Bunu da alıyorum. Alışverişimizi tamamladık ve gidiyoruz. Evet, ödemeyi de yaptık. Şimdi gidiyoruz. Güzel bir alışveriş videosu oldu benim için. Sizlerle beraber böyle güzel, keyifli bir alışveriş yapmış olduk. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz yakın çevrenize, arkadaşlarınıza gö- gönderip kanalıma destek olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.